Şimdi izleyeceğiniz haberin başlığı muhafazakar outlet.
Efendim püsküller, tüyler.
Kürk detayımız yoğunlukla görüyoruz.
Yoğunluk derken bayağı yoğun. Ben kürkten görünmüyorum.
Biraz şaşalı.
Muhafazakar modası kışın kürklerle bezendi. Püsküller, renkler, takılar ve %70'e varan indirimler. Hepsi muhafazakar giyim tarzını benimseyenler için.
Çok karışık, cıncıklı, değil de sadelik ve şıklık daha güzeldir.
Ben aslında cıvıl cıvıl giyinen bir insanım, bugün böyle oldu.
İstanbul Feshane'deki muhafazakar outlet köyüne akın vardı. Modern ve renkli giysiler tercih edildi.
Bu yıl kürk çok trend.
Seviyoruz bayan olarak, tercih ediyoruz. Bir de genciz. Genciz.
En göze çarpan yakada rengarenk kürkler ve kadınların olmazsa olmazı aksesuarlar.
Özellikle siyah giyindi ve siyah
takılarla, evet. Bir tarafı patlatınca diğer tarafı sadeleştirmek lazım.
Muhafazakar moda için cepten çıkması gereken paraya gelince.
Fiyatı nedir?
780 TL.
Ay, burası outlet değil mi?
Outlet ama bunun normal mağazalardaki fiyatı 1000 TL'nin 2000 TL'nin üzerindedir.
Bunun fiyatı nedir? 350. Evet.
Mağazadaki fiyatı?
Yeni ürün olduğu için değişmiyor.
Ya düşmedi değil mi fiyat?
Düşmedi.
Bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı 229 lira.
Normal fiyatı?
400 lira.
Nedir bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 250 TL.
Bana kaç olur?
<laughs> Size de 200 olsun.
Çok ucuz değil ama festivaldeki fiyatlar mağazalardakinin de altında. Pazar gününe kadar Outlet Festivali açık.
Merak edenler vardır. Nerede?